Herkese selamlar. Tekrardan At Yarışı Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 20 Nisan Cumartesi öğlen Antalya yarış programı için hazırlıklarımızı yaptık. Bir önceki programda gündüz Ankara tahminlerini paylaştık. Bu videonun arkasından akşam Diyarbakır tahminleri de kanalımızda olacak. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkesten abone olmasını rica ederiz. 9 koşuluk programa başlayalım Antalya'da. Öğlen programı 3 tane yerli yarış programı var. Cumartesi günü. Antalya'da 9 koşu 2 altılı ganyan var. Birinci koşuyla birinci altılı saat 16.15'te başlayacak. Şart 19 4 yaşlı Araplar 1400 kumda start alacağı bir yarış. 8 ismin mücadelesinde Antalya'da favorimiz ilk koşuda 3 numaralı Güvenhan olacak. Rakipleri 2 numaralı Saad'ın Hızı, 8 numaralı Sakallı Yiğit ve 6 numaralı Eylül İze diyoruz. Sıralama 3, 2, 8 ve 6 şeklinde birinci koşuda. İkinci koşu şart bir yarış, 2 yaşlı İngilizler 1000 metre mesafeye çıkacaklar. Burada favorimiz ve önceliğimiz 6 numaralı Diamond of Bodrum. Bu safkanın galopları gayet iyi durumda olduğunu gösteriyor. Buranın favorisidir. Rakip olarak 7 numaralı Prenses Emika da yine güzel galoplarla geldiğini söyleyelim. Onun dışında biraz daha yeri olanlar 4 numaralı Polat Boy ve 1 numaralı El Leon'a da şans verebilirler. Sıralamam ikinci koşuda 6, 7, 4, 1. Üçüncü koşuya geldik. 3 yukarı İngilizler 2100 metre şart 4 bir yarış. 5 ismin mücadelesinde 5 numaralı Lucy Justin Banco diyoruz Mertcan Çelik idaresinde. Bu grubun daha üzerinde bir safkan kalite olarak zaten 5 at koşuyor. Tek atmak için çok uygun bir yarış bence. Hem 7'li plase hem 1. altılının 3. ayağı için 5 numaralı Lucy Justin Banco'dur bizde. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 18'de başlayacak. Handikap 14 1600 metrelik bir yarış. Bu yarış yine biraz zor bir yarış diyebiliriz. İlk ayaklar genelde zor oluyor zaten. Favorimiz 7 numaralı Strong Blood olacak. Muhammed Mirbilgin idaresinde. Rakip olarak kendisine 3 numaralı Aternitas Kadir Tokaçoğlu ile yazılabilir. Arkasından 9 numaralı King Fatih burada İlker Soyat'la yine düşünülebilir. Yeri olanlar ise 4 numaralı Ward Avenue ve 1 numaralı Miss Emilia'yı da değerlendirebilirler. İkinci altının başlangıcı olan dördüncü koşudaki sıralamamızı toparlayacak olursak 7, 3, 9 ön planda, 4 ve 1 daha sonra. Beşinci koşuya geldik. Beşinci koşu Antalya'da şart 2 4 yaşlı Arapların mücadelesi. Genelde şart 2 yarışlarda çok fazla sürpriz sonuç çıkmaz. 1200 metrelik bu kum pist yarışında favorimiz 4 numaralı Kutatku, rakibi de 2 numaralı Tılsım gibi gözüküyor. Bir de dileyenler yeri varsa 1 numaralı Eski Toprağa da burada şans verebilirler. Sonuçta iyi bir safkan o da. Ben bu yarışa 4-2-1 3 atla geçmek istiyorum.
6. koşu şart 4 bir yarış, 4 yukarı Araplar 2200 metre mesafede start alıyor. Burada da ben 3 atla geçeceğim. 1 numaralı Berkalp 11 yaşında olmasına rağmen grubun kalite ismi, uzun mesafelerde her zaman etkili. Daha sonra yine burada açıkçası ben 7 numaralı Son Emir, o da 10 yaşında. O da Berkalp gibi bir hayli yaşlı bir safkan. Muhammed Bir Bilgin'le. Bu arada Arap atları yaşlandıkça uzayan mesafelerde daha iyi koşarlar. Tecrübe aldıkça, mesafe yaş aldıkça mesafede daha iyi koşuyorlar. 1 ve 7'yi yazdıktan sonra bir de ekürlerden 3 numaralı Ana Yurdu yazdık mı yeterli olur. 1, 7, 3 diyoruz bu yarış için. 7. koşuya geldik. Handikap 16, 3 yukarı İngilizler 1300 metre mesafeli bir yarış. Açıkçası ben burada uygun kilosuyla 5 numaralı Winter Sunshine'ın Muhammed Mirbilgin'le kazanmasını beklerim. Normalde tabi burada 1 numaralı Brave Storm, 2 numara Süper Sadi gibi iyi isimler var. Fakat yine de biz 5 numaralı Winter Sunshine'ı banko olarak tutuyoruz bu koşuda. İkinci altılar için bankomuzdur. 7. koşuda Winter Sunshine 5 numara. 8. koşu bölünen şartlı birin diğer grubu 2 yaşlı İngilizler start alacak. 8 ismin mücadelesinde burada favorimiz 7 numaralı ekürlerden Eliş Gülü olacaktır. Mertcan Çelik idaresinde yine iyi bir orijine sahip. Süratli bir isim. Perfect yavruları genelde çıktığı gibi bitirir. Kendisi de öyle bir safkandı. Yavruları da genelde öyle oluyor. 7 numaralı Eliş Gülü burada favorimiz. Alternatif tek gibi de duruyor açıkçası ama yine de yeri olanlar 5 numaralı Rebellious Boy ve 4 numaralı Line Robero'ya dikkat diyoruz. Sürpriz anlamında özellikle 4 numaralı Line Robero'nun daha önce eskiden Line Victory gibi çok değerli bir safkanın anne kardeşi olduğunu da söyleyelim. Annesi Rafiye çok iyi bir kısrak çünkü Ramadan kızı. 4 numara dedik. Sıralama 7, 5, 4 şeklinde. Dileyenler 7'yi tek de değerlendirebilir. Küçük kuponlar özellikle. Son koşuya geldik. Handikap 14, 4 yukarı Araplar 1400 kumda start alacağı bir yarış. 9. koşu kalabalık bir yarış. 15'e start alıyor günün. Biraz yine en zor yarışlarından biri diyebileceğimiz yarış. Burada favorimiz 3 numaralı Delayla. Rakibi 12 numaralı Calibe yavrusu. Daha sonra 5 numaralı Nelia, 8 numaralı Berren Kız ve 6 numaralı Yengiz diyoruz. Sıralama bu yarışta 3, 12, 5, 8 ve 6 şeklinde oluştu. Bu arada çok zor bir yarış olduğu için mutlaka kendi tuttuğunuz atlara öncelik veriniz. Özellikle son koşuda. Şimdilik Antalya görüşlerimiz bu şekilde. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dileriz.